...olan bir yanı yok. Makino cephesinde büsbütün sessizlik varken... ...annem bizi bu ev işleriyle mahvediyor. Evet, bir de bana sor. Max, sit. ...hadi iş başına. Turbolaştırılmış <laughs> yumurta. En sevdiğimden. Okula geç kalmayın. Ha. <laughs> Pekala, şu yapılacak işler listesini alayım. İngilizce sınavın, tarih sınavın ve altıncı derste müthiş bir matematik sınavın var. <laughs> Onu unutmuşum. Dikkat, öğretmen arar mı? <laughs> Sınavların seni strese soktuğunu biliyorum. Ama sana güveniyorum dostum. Al. Onları atlatır atlatmaz bahar tatili gelecek. Beyaz kumlar, palmiye ağaçları, koca dalgalar. <laughs> Çok eğleneceğiz. <laughs> Şüphesiz kardeşim. Güneşte eğlence bekle bizi. Hey, bahar tatili için hiçbir planım yok. Ben de gelebilir miyim? Planın bir parçası değil Max. Tabii, neden olmasın? Mükemmel, bizi yarın dokuzda okulun önünde alır mısın? Tabii, olur. <laughs> Bu muhteşem olacak. Ayrıca karmaşık. Ada 4000 kilometre uzakta. Onları yanımızda nasıl götüreceğiz? Bilmiyorum. Önemli olan o adada en iyi arkadaşlarımla takılacak olma. Harika iş yok, sınav yok, ultra link de yok. İki haftadan uzun süredir hiçbir şeyi patlatmadım. Neden Meksikeli alamıyoruz ki? Anlıyoruz. Göze batmamak karşındakini güvende hissettirmenin en iyi yoludur. Max Steel'in gardını indirmesini sağlayacağız. Onu tek yakalayacağız. Ve bu iş bitecek. Benim adım Steve. Bu da benim dünyalı Max. Hadi Turbo. Birlikte dünyayı kötü adamlardan koruyoruz. Canavarlardan. Oftoringlerden. Bilirsin biz süper kahraman Kimliğimiz falan da gizli o kadar yani. En iyi Turbo takımı bizimki. <laughs> gücü üretiyor. Ben de süper yeteneklerimle onu kontrol ediyorum. Ve şu ana kadar tüm bir mücadelemize hazırlanıyoruz. Biz Max değiliz. Sıcak bölge. Dinlenme sanatının ustası olarak Max'e nasıl dinleneceğini öğretmek için büyük planlarım var. Nasıl dinleneceğimi öğrenmem gerekmiyor. Öyle mi? O zaman nasıl yapıyorsun? Aa, çok kolay. Sadece... ...gevşersin. Alınma ama anlamıyorsun. Elinde değil. Her zaman arkadaşlarını eve çağırmak gibi etkinlikler düzenliyorsun. Hadi ama eğlenceli olur. Tabii önce onları nasıl götüreceğimizi çözmeliyiz. Şimdi ilk başta planladığımız gibi turbo uçuş moduyla gidemeyiz. Sakin olun, ben sizi jetimle götürebilirim. <laughs> Harika bir fikir. Kalabalık iyidir. Hemen Bakır Kanyon'a dönmek istersen, Steel de turbo jeti getirebilir. Güneş kremi, tamam. Sörf tahtaları, tamam. Aileden izin. Tamam. Bunu mu mı gideceğiz yani? Muhteşem! Bu enes diyaz arkadaşlarım. Özel jetimle harika bir yere gelir misiniz acaba? Sadece üç saat sürecek. Berto bu ileri teknolojiyi de aşmış. Böyle bir jeti nasıl aldın? O milyarder bir sanayici. Öyle değil mi Berto? Evet. Ben de hep öyle biri olmak istemişimdir tam üç yaşımdan beri. Hey bu düğme ne işe yarıyor peki? Hayır Kirby ona dokunma! Bu harika bir tatil olacak. Tamam o zaman başlasın. Ha, evet. Harika. Cık. Derin bir nefes al ve gevşemek. Senin TC ile takıldığını sanıyordum. Onun gibi bir jeti bekletmek istemezsin. Ama buraya çok gerekli bir dinlenme tavsiyesi vermek için geldim. Tavsiyeye ihtiyacım yok. Sadece biraz sörf yapıp kumsalda dinleneceğim. Hı, Max, Max, Max. Dinlenmek kendiliğinden olan bir şey değildir. Başarmak için çalışman gerekiyor. Dinlenmek için çalışmalıyım öyle mi? Kesinlikle. Başlangıç olarak daha iyi bir tatil kıyafeti lazım. <laughs> Dostum. İşte tatil gücü. Tatil gücü demişken... lütfen yapma. Tumba'da. Tumba olmaz, tumba olmaz. <laughs> tamam tamam, bu kadar yeter. Kesin, <laughs> bu kadar yeter. Yeter dedim. Bu hiç eğlenceli değil. <laughs> Çok kötüydü. <Evet. gülüyor> Profesyonel dostum Sidney. Müthiş ve sırada ben varım. Ama mayo bile yetirmemişsin sen. Aa, ben mayoları hiç sevmem. Okyanus da hava gibi bir doğal maddedir, anlıyor musun beni? Hem sörf yapar hem de aynı anda elbiselerimi temizleyebilirim. <Gülüyor> <Gülüyor> evet! Uh, kolay görünüyor. <laughs> oh, suya düştü. <laughs> <laughs> Dostum taş gibisin. Ve taşlar sörf yapmaz. Heh. Pekala, dinlenmek mi? Dinlenmek nasılmış göstereceğim. İşte bu dalga mükemmel. Canavar dalga. Oh, hadi dostum. Oh, <laughs> oh, Dikkat oh, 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 Ya, bilmem. Biyolüminesans mı? Müthiş bir biyolüminesanslı dostum. Pekala, kötü Hindistan cevizi, kaldır yumruklarını. da. gel buraya. Turbo akımımı, mesleğim. Birlikleri toplayın. Rüzgar gibi hızlı olun. Fırsatımız yaklaşıyor. Ah, i̇şte hayat bu. Ah, mayoma kum girmiş. Milyarder bir sanayici olarak senin için sıradan bir gündür öyle değil mi Berto? Aynen öyle Kirby. Acaba senden rica etsem benim için bir Hindistan cevizi daha açabilir misin? <laughs> Buyurun, milyarderin içeceği. Hadi çocuklar, yine dalgalara çıkalım. <laughs> Şuna bakın. <laughs> Harikaydı. Boş verin. Şimdi... ilk saldırı dalgası yukarıdan vuracak. İkinci dalga buradan vuracak. Üçüncü buradan. Ve dördüncü görünmeden bir daire çizip buradan saldıracak. A'dan Z'ye alt dalgalara görünmüş beşinci dalga yıkıcı ve etkisiz hale getirme saldırısı yapacak. Karmaşık görünüyor. Sağlam bir plan. Oh, göz kare demek. Daha doğru. Bu hareketlerden katlanamam. Görevinizi biliyorsunuz. Makinonun şanı için. Makinonun şanı için. Bunun beni rahatlatması mı gerekiyor şimdi? Bütün milyarderler bunu yapıyor. Neden bana katılmıyorsun Bertha? Ee, Hava durumunda yağmurdan bahsetmemişlerdi. Aa, bulutlu ve ultralink yağma ihtimali var. Bertho, Max sola çıkar. İşimizi yaparken sizin ile Kirby'nin şüphelenmesini istemiyorum. Bir sahte Max McGrath geliyor. Ve süslemek için bir de side rock atacağım. Neredesin? Buradayım. Az önce yepyeni bir turbo moduna hatırladım. Muhteşem. Şu ultra linkleri alt etmemize yardımcı olur mu? Aha. Aha. Merhaba çocuklar. Dikkat, işte geliyorsun. Aa. Dikkat edin! Eğilsene! Berto, buraya gel. Wow. Bir dakika. Berto, Max değil mi? Ay canına, hem milyarder sanayici hem de Max! Bu akıl aslan <laughs> Güvenli bir yere gidin tatilciler. Dil bana şu yeni turbo modundan bahset. Cephanemize muhteşem bir katkı sağlayacak. Adı turbo. Turbo, turbo olamaz. Neydi bunun adı Hatırlamaya çalış. Başlamışken... ...enseke bir yardım sinyali öner. Hıh. Sonunda gerçek bir aksiyon. Tüm birimler yola çıkalım. Hadi parçalayalım. Evet. Hadi turbo. Güç. Hadi. ...başlasın. Hey Mek, yakala. Harika. Ha, yuhu. Bütün gün bunu yapabilirim. Yuhu. Hadi turbo. Güç. Hadi turbo. Uçuş. Bu muhteşemdi. Bir... Ve beni davet etmedin. Meg sana söylüyorum onun gibisi yok. Yine mi? <laughs> Gelin bakalım. Saat altı yönüne dikkat. Parçalayalım iyi vakit geçirteceğimi söylemiştin TJ. Utanç verici. Yok beni fahir! güneş bu kadar parlarken prizma daha da güçlü olacaktır. Belki de olmaz. Hadi Steel, hadi Turbo! Uçuş! Birazdan asla unutamayacağım bir güneş yanının olacak. Neden bu anılarını arkadaşlarınla da paylaşmıyorsun? <laughs> Dans partisi oldu. Yine mi? Yeterince eğlentin bunun hesabını. Ay, geldiğin için sağ ol. Su açarak sıcaklığı arttıracağım. Bu son cümle çok anlamsız oldu. Şey, az önce beynine büyük bir darbe aldığındandır. Hava ve su, bu adayı gelin dondurucuya koyun. <gülüyor> <gülüyor> Serinlemeyi severim ama bu çok tehlikeli olabilir. Hoş değil Max, hiç hoş değil. Hadi turbo. bu. Max, Max arkadaşlarımın vücut ısılarına bakıyorum. Buzda daha fazla kalamazlar. O zaman bu buzlu bu, kralı. Sonunda sadece sen ve ben kaldık Max On seviyeye çıkardım. Sıcak sıcak sıcak. Max şimdi modu atıladım. Turbo ısı modu. Güzel. Biraz ateş gücü işimize yarayabilir. Hadi turbo ısı. yeni mod çok iyi. Ama biri el yapmayı unutmuş. Sahilde sıradan bir gün daha ha? Ben elementorlarla ilgilenirken diğerlerini kurtar. Anlaştık Mehmet. Hadi bakalım Steel. Gel bakalım. Ne oldu öyle? Turbolusu çok güçlü. Kontrol etmek için tüm dikkatini vermelisin. Evet, kötü kahraman ateşini kaybetme. Hadi turbo. Uçuş. <laughs> Umarım şemsiye getirmişsindir. Çünkü Max Steel yağmaya başlayacak. Hmm. Hadi Turbo! Los! Elementor yağması nasıl bir şey göstereyim sana. Pekala. <laughs> ben bile kabul ediyorum. Bu çok şıktı. <laughs> Seni soğuk soğuk çelikle tanıştıracağım. Soğuk oh, çelik mi? İşte bu. Hadi turbo! Hıh! Beni istiyorsan gel de yakala. Yeah. Bir planın var değil mi? O volkan artı metal elementoru eşittir. Fena sıcaklık. Yeah. Turbo! Güç!

...Metal Kafa, Max Till'e tek başına karşılaşmayı hak ediyor. Sörf yapmak isteyen var mı? Azat Oluk! Hadi gidelim muhtar! Dikkat et! Ah! Güle güle metal kafa. Evet. Ah, Ağzını açmasan olmazdı. Tamam, planladığım gibi gitmedi. Hiç... Hayır. Hayır olamaz. Lav yeterince sıcak değil. Lav da sıcak ne olabilir? Hadi turbo. Hadi turbo. Hadi hava fişekleri patlatalım. <laughs> Belirtmek isterim ki bir volkanın içinde turbo ısı modundayız. <laughs> ne ısı odun tüm enerjini tüketiyor. <laughs> Zavallıcık ter içinde kaldı. Geliyorum. Ne yaptın sen? durumunu şöyle özetleyebiliriz. Isıya katlanamıyorsun. Volkandan çıkacaksın. Seni mahvedeceğim Mexico'yu! Seni eğiteceğim! Hadi Turbo! Uçuş! geçmiş en iyi tatil. Hadi turbo. Hız. Bu muhteşemdi. Max Steel'in bütün Ultra Link'leri yendiğine inanamıyorum. Evet Max Steel. Yani Berto. <laughs> Merak etme <laughs> dostum. Sırrın bizimle birlikte güvendi. Ne sırraymış o? Hmm, bu adanın Hindistan cevizleri muhteşem. <laughs> Aldırın, konuma alın. Çabuk olun, çabuk olun. <laughs> Ama burada hiçbir şey olduğu yok. Bu tam olarak doğru değil. Tumba dansı. <laughs> hey, o bir entek çeti mi? Erdoğan!